Önemi yok. Sizi burada görmeyince yanlış mı anlaştık diye düşündüm. Çay?
Biz içeri telefon alamıyoruz. Saati kaçırmışım. Son anda bir işe kalkıştım. Neyse. Tekrardan özür dilerim.
Nasıl olsa acelemiz yok. Üzülmeyin bu kadar.
Yani hiç adetim değildir de o yüzden.
Evet evet. Adetinizin olmadığının farkındayım. İnsan benim yaşıma gelince insan sarrafı oluyor.
Aman canım, sizin yaşınızda ne var? Biz neler görüyoruz, kimlerle tanışıyoruz. Adam kaç yaşına gelirse gelsin, ne insandan anlıyor, ne hiçbir şeyden. Bazıları geldiği gibi gidiyorlar bu dünyadan.
<laughs> Geldiği gibi gitse yine iyi. Bakın siz de ister istemez insan sarrafı olmuşsunuz. Başka türlü yapamazsınız zaten bu işi.
Aman o sizin teveccühünüz.
Ya ya öylesiniz, öylesiniz. İnsan sarrafı olmanın okulu yok. Mesela kardeşim Tansel. O olaylara bizim gibi bakmıyor, daha temkinli yaklaşıyor. Öyle olmazsa çünkü hata yapması çok mümkün. Öyle değil mi?
Siz tabii kardeşinizi benden daha iyi tanırsınız.
Diyeceğim, niyetim Zinet Kara'yla ortak iş yapmak. Ama şimdilik Tansel'in bunu bilip tedirgin olmasını istemiyorum. İş kesinleşince Tansel de bilecek tabii. Yani ondan gizlemek gibi bir düşüncem yok. Yalnız bu aşamada kafasına takıp evirip çevirip huzursuz olmasını istemiyorum.
Anlıyorum.
Sizden ricam Zinet Kara'yla beni tekrar buluşturmanız. Ama Tansel'in haberi olmadan.
Anlıyorum ama...
Kaldı ki işi kurduğum zaman tek başıma yürütemeyeceğim ortada. Şehri tanıyan güvenilir birine ihtiyacım var. Bu talebimi de ortaklığımızın bir nevi ilk adımı olarak telakki ediyorum.
Haklısınız. Ortaklık deyince akan sular durur.
Bu zamanda güvenilir ortak bulmak hiç kolay değil Ekrem Bey.
İyiymiş bu iş ya. Tekneden maketten anlamam dedim ama. Baksana bayağı beceriyorum.
Kızım yamuk olmuş o ya.
Ya ne var şimdi hevesimi kaçıracak ya? Allah Allah.
Senin heves de bahane arıyor kaçmaya. Daha dur ilk geliyorsun.
Ha bak işin ustası orada.
Kevser.
Ay ne var ya? Bozdunuz kırmızımı.
Ya midem kazındı ya niyeyse bu saatte.
Aa, ben gelirken köşedeki pastaneye sipariş verdim. İkinci simidi çıkınca yollayacaklar sıcak sıcak.
Şuradaki bizim peynirciden de eski kaşar isteyelim.
Ha. Ay bir tane çocuk vardı çay getirip götüren. Nereye kayboldu acaba? Hemen bir koşu gidip alıp gelseydi.
Ha, değil mi?
Tabii tabii.
Sen buradaysan bir çıkayım mı ben?
Tamam, ben buradayım.
Zinet Kara, idareye.
Sıktılar ama artık ha. Kadriye montumu versene benim. Oldu olacak, idareye taşınalım bari. Hem ne demek idareye çağırmak canım? Kim niye çağırıyormuş belli mi?
Ben bilmiyorum.
Getir. Allah. Sağ ol. Gidelim bakalım. Sen nasıl bilmezsin ya? Söylemediler mi sana kim çağırmış?
Ne söyleniyorsun Zinet Sultan? Gezmeye çıkıyorsun işte, fena mı?
Oo, hem de müdür bey bizzat gelmiş bana refakat etmeye.
Buyurun.
Sağ ol ya.
Sen de sağ ol. Ne diyecektin merak ettim.
Kaç yıl oldu bu mesleğe başlayalı? Hala alışamadım. İçeride bildiğin bir hayat akıyor. Onlara baksan içeride gibi değiller.
Ben de bir ara yattım burada. Biliyorsun.
Duydum. O iyice tuhaf olmalı.
Öyleydi ama alışıyorsun.
En çok neyi özlüyordun içeride?
Her şeyi özlüyorsun. Ne bileyim.
Öyle yiyecek içecek cinsinden.
Bilmem ki.
Simit.
Aa sahi ya. En çok simit özlüyor insan.
Maket atölyesinde onu diyorlardı az önce. Bir şey istesem senden.
Zinet Sultan sormuyorsun nereye?
Sorsam söyler misin ki?
E sen sor bir hele.
Yo. O zevki sana vermeye hiç niyetim yok Ekrem. Nasıl olsa göreceğim birazdan.
Yoksa nasıl olsa biliyor musun?
Bak, soruyu soran sen oldun gene.
Sağ ol Yakup.
Bir şey değil.
Hoş geldiniz Zinet Hanım. Sağ olun Ekrem Bey.
Tamam tamam. Siz rahatınıza bakın. Ben şurada bekliyorum.
Nasılsınız?
İyi demek adettendir. Sizi sormalı.
Doğrudan konuya gireceğim. Mekanı gördüm. Biraz harap. Masraf istiyor. Ama olur. Yalnız mesele şu. Niyetim orayı kiralamak değil. Sizin ortağınız olarak işletmek. Malumunuz, işe başlarken ortaya para pul koyacak durumda değilim.
Diyelim ki kabul ettim. Sizin için risk olmaz mı? Kız kardeşinizin görev yaptığı bir cezaevinde müebbetlik bir mahkumla ortaklık. Yarın bir gün bir aksilik olur, usulsüzlük. Şu bu derken savcı hanımın da başı yanar.
Ben bir aksilik olmayacağından eminim. Size güveniyorum.
Neden? İki can almış bir mahkuma nasıl güveniyorsunuz?
Ben de içeri girip çıktım. Tam 3 kez.
3 kez.
Evet. İlki siyasi. 1971'de. Sonrakiler daha başka.
Şaşırdım.
Farkındayım. Envai çeşit mahkum gördüm. Daha neler neler. <laughs> Bilseniz. Yalnız sizden bir ricam var. Bu aramızda kalsın.
Tabii. Savcı hanım biliyor mu peki bunu?
Bilmez olur mu? Ama burada bilinmesini istemiyor tabii. Haklı da. Sabıkalı bir üvey abi.
Üvey mi?
Evet. Baba bir, anne ayrı. Bir gün belki bunları uzun uzun konuşuruz. Neticede siz de risk alıyorsunuz. Farkındayım. Ama kaybedecek bir şeyiniz yok. Bence. Yanılıyor muyum? İkimizin de kazanacağı bir durum yaratırsak kötü mü olur?
Bu ikili de bayağı sağlam oldu gözüm.
Kevser.